Gece kederli bir insan gibi gelip dokununca omuz başlarına, çocukça bakışlarına büyük adamlar yerleştirmeyi unutma. Avuçlarını sıcak tutacak bir gül bulunsun yanında. Unutma. Hüzündür bu. Dile kolay. Aşkın arka bahçesinde hızla yetişen hırçın çocuk oydu. Başka çocuk sanma. Acılardan da yarar um. Kırlarda yalnız yaşayan ağaçlara tutunarak büyü. Beni unutabilirsin. Ama bunları unutma.